Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir saatimi göstereceğim. Sonra babamla konuşacağız. Babam ödevler falan yapar. Hat alacağız. Evet arkadaşlar, ilk önce bir göstereyim. Evet arkadaşlar. İlk başı böyle. Gördüğünüz gibi ben hemen bunu böyle açtım. Böyle arkadaşlar. Bugün salı. Bugün doğru salı. Evet arkadaşlar. Hemen <laughs> ben burada bir video çekmiştim arkadaşlar. Fotoğraf çekmiştim. Gönderi başarısız oluyor arkadaşlar. İçinde hat yok. Mesela ama kamera var. Sim kart istiyor. Ya sabır yeter. Arkadaşlar bozuk ya bu. Heh. Çekti mi? Bir bakalım. Çekmemiş. Arkadaşlar ben burada anneme kışkırtma yaparken fotoğraf çekmiştim. Binadaydım. Nasıl sileyim ya? Babam var. Vallahi ne yaparsa. İlk başı böyle arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şimdi benim kanalıma abone olmayanları gösteriyorum. Hemen gerçi ben kanalımı sildim. Arkadaşlar. Tekrar yükleyeyim dedim. Ama olmuyor. Bak arkadaşlar. Ben bazı videoları çekiyorum. Çok fazla ihtar var yazıyor arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz. Arkadaşlar video çekelim diyeceğim. Devam. Böyle arkadaşlar.
Ben böyle bakıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. İşte ben böyle yapıyorum. Telefonda şu an video çekiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Oluyor. Ben sonra hazırlanıyor yazıyor. Diyor ki çok fazla ihtar var.
Fica de quatro, ai, ai, fica de quatro, ai, ai, fica de quatro, ai, ai, e as novinha vai. Fica de, fica de, fica de quatro, fica de, fica de, fica de quatro, fica de, fica de, fica de quatro, ai.
Evet arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, ben bugün şey yapıyorum arkadaşlar. Nedir adı ya? Arkadaşlar, video çekiyorum, çok fazla ihtar var diyorum. Tabletten de şu an kamera var, video çekiyorum. Diyorum ki ben bu çok fazla ihtarı silerim. Sonra geliyorum arkadaşlar, diyorum. Geliyorum diyorum ki ben bunu yaparım. Acaba yapar mıyım arkadaşlar? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar sonrakine basıyorum. Hadi yazalım hadi. Bakın arkadaşlar, videolarını yönet. Yükleniyor. Şunlar geliyor. Evet arkadaşlar, yüklendi. Bakın arkadaşlar, çok fazla ihtar var. Görüyor musunuz? Hatta Sortes bak. Oluştur. Canlı yayın başlat. Arkadaşlar şuradan bir şey yapabilir misiniz ya? Dur bir dakika, WhatsApp bana bir şey atmış. Ne?
Dur. Dedim mi? Az, az.
Video mu çekiyorsun oğlum?
Ne çekil ya? Evet arkadaşlar. Bu benim okulum. Oğlum da gelmedi daha.